Merhaba Çorak Arazi Gezginleri. Uzun zamandır beklediğimiz an geldi. Prime Video'nun fenomen dizisi Fallout'un ikinci sezon fragmanı nihayet düştü ve adeta bir nükleer bomba etkisi yarattı. Geçen yıl kalbimizde taht kuran bu distopik başyapıt bizleri bir kez daha atom sonrası dünyanın tozlu yollarına çıkarıyor. Ve inanın bana Gamescom'dan gelen bu yepyeni görüntüler ikinci sezonun sadece bir devam filmi değil, aynı zamanda evrenin derinliklerine dalan, bizi daha da şaşırtacak bir maceranın başlangıcı olduğunu gösteriyor. Şimdi arkanıza yaslanın, gelin bu fragmanın perde arkasında yatan sırları, karakterlerimizin kaderini ve bizleri bekleyen büyük gizemleri keşfedelim. Unutmayın, bu videoda birinci sezon ve bazı oyun spoilerları olacak ancak bunun dışında doğrudan konuya dalacağız. Öyleyse bakalım ikinci sezonda neler olacak ve odak noktamız bu sefer nereye kayıyor? İlk fark edeceğiniz şey çukur çocuğumuzun radyasyon kaparken çıkardığı o kemiklerinize işleyen tanıdık uğultu olacak. Lucy ve cesur yoldaşı Ghoul, namı diğer Cooper Howard, çölün bir yerlerinde büyük ihtimalle New Vegas'a doğru ilerliyorlar. İlk sezonun sonunda Lucy'nin babası Hank'in de oraya doğru gittiğini görmüştük. Ancak hemen belirtmek gerekir ki dizi yapımcıları ikinci sezonun birinci sezondan hemen sonra devam etmediğini, aradan biraz zaman geçtiğini söyledi. Bu Lucy ve Ghoul'un New Vegas'a olan yolculuklarının tıpkı New Vegas oyunundaki Courier'ın Kurye epik macerası gibi sezonun büyük bir kısmını kapsayacağı anlamına geliyor. Lucy'nin tişörtündeki kan lekeleri çorak arazinin onlara ne kadar acımasız davrandığının ve bu yolculukta her türlü tehditle yüzleşmek zorunda kaldıklarının açık bir göstergesi. Fragmanın en can alıcı sorularından biri Lucy'nin yolculuk sırasında karşılaştığı bilinmeyen bir kadının sorduğu o zorlayıcı soru. Önemsediğin birini mi yoksa nefret ettiğin birini mi arıyorsun? Bu soru Shady Sands'i yok ettiğini, binlerce masumu öldürdüğünü ve annesini bir ghoul'a dönüştürdüğünü öğrendiği babası Hank düşünüldüğünde Lucy için gerçek bir ikilem yaratıyor. Hank bu eylemlerin birbirleriyle sonsuza dek savaşan gruplardan kurtulmuş bir dünya yaratmak için gerekli olduğunu iddia etmişti. Peki Lucy bu karmaşık duygularla nasıl başa çıkacak? Sezonun en büyük duygusal çatışması bu olacak. Yolculuk sırasında kıyametten önce yapılmış ve sonunda New Vegas'ın mekanı olacak olan Las Vegas yazan o ikonik tabelayı görmek tüyler ürpertici. Bu hem eski dünyanın bir kalıntısı hem de yeni bir umudun veya yeni bir tehlikenin simgesi. elli metrelik işareti göz önüne alındığında Lucy ve Ghoul'un oyundaki Primm, Searchlight veya Nipton kasabalarının yakınlarında olabileceğini tahmin ediyoruz. Daha sonra adını Boş Yer Yok tabelasından alan ve Dinky T-Rex heykelinin bulunduğu küçük Novac kasabasının yakınlarında onları tekrar görüyoruz. Ancak dikkat, keskin nişancılar her yerde olabilir. Lucy babasının neden Vegas'a gitmek istediğini bilmiyor ve bu sezonun en büyük gizemlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu gizem Ghoul'un Cooper Howard şok edici geçmişe dönüşleriyle bağlantılı olacak. Ghoul'a göre dünyanın sonu Vegas'ta tek bir adamla başladı. Justin Theroux'un canlandırdığı Bay House. New Vegas silüetinin o geniş açılı çekimini izlerken Ghoul ve Lucy'nin şehre güneyden yaklaşıyor olabileceği anlaşılıyor. Bu da Novak'tan yaptıkları yolculukla örtüşüyor. Burada dikkat etmemiz gereken üç önemli yer var. Şehrin kalbi olan Lucky otuz sekiz Casino, adı Amerikan ruletindeki otuz sekiz bölümden ve kulenin rulet çarkı gibi tasarımından geliyor. Büyük olasılıkla Hoover Barajı veya Helios one'dan güç getiren devasa elektrik hatları ve bir zamanlar McCarran Uluslararası Havalimanı olan şimdi ise Yeni Kaliforniya Cumhuriyeti'nin N C R kontrolündeki Camp McCarran'ın hava trafik kontrol kulesi.
N C R'ı birinci sezonun sonunda Kardeşlik tarafından bozguna uğratılmadan önce Griffith gözlemevini kontrol eden grup olarak hatırlayabilirsiniz. Fragmandaki geçmişe dönüşler savaş öncesi döneme Ghoul'un o zamanlar Coop olarak bilinen Cooper Howard ve geçen sezon dünyanın sonunun mimarı olduğunu öğrendiğimiz karısı Barb'ın etrafında dönüyor. Barb, çeşitli mega şirket üyelerini nükleer bombalar atmaya ve gerçek bir tekel yaratmaya ikna etmişti. İşte burada Bay House ile Cooper Howard arasındaki gerilim ortaya çıkıyor. Bay House, Cooper'a bir savaşın yaklaştığını biliyorum, bombalar sadece başlangıç olacak derken aynı zamanda Cooper'ı gerçekten çok şiddet yanlısı bir adamsın olarak tanımlıyor ve ekliyor. Beni henüz öldürmek istemiyorsun. Bu ikili arasında kesinlikle derin bir husumet olduğunu gösteriyor. Oyunları bilenler Bay House'un o destek uyku odasında hayatta tutulduğunu bilir. Eğer New Vegas hikayesi birden fazla sezona yayılmazsa Ghoul'un sezon sonunda onu öldürmesi muhtemel. Ghoul'un geçmişi Alaska'da bir denizci olarak Çin-Amerikan Kaynak Savaşı'nda savaşırken güç zırhı içinde gösterilen sahnelerle daha da aydınlanacak. Birinci sezonda söylediği gibi Alaska'da sadece özgürlüğünden vazgeçmek için savaşmamıştı. Bu detaylar karakterin motivasyonlarını daha iyi anlamamızı sağlayacak. Çorak arazi sadece Lucy ve Ghoul için değil, aynı zamanda Maximus için de yeni başlangıçlara sahne oluyor. Birinci sezonun sonunda Moldaver'in katili olarak görülen ve Kardeşlik tarafından bir şövalye olarak selamlanan Maximus'a ilk bakışımızı atıyoruz. Aktör Aaron Moten karakterinin bu sezon dilediğin şeye dikkat et sözüyle yüzleşebileceğini ima etti. Onun kardeşlik içindeki yükselişi aynı zamanda içsel bir sorgulamayı da beraberinde getirecek mi? Fragmanda kardeşliğe ait devasa bir hava gemisinin çakıldığını ve diğerlerinin birbirlerine ateş ettiğini görüyoruz. Bu kardeşlik içinde bir tür iç çekişme mi yoksa başka bir grup bu gemilerin kontrolünü ele mi geçirdi? Bu durum Maximus'un konumunu ve kardeşliğin genel durumunu belirsizleştiriyor. Kumail Nanjiani'nin henüz ismi açıklanmayan üst düzey bir kardeşlik yetkilisi olduğu söylenen karakterinin de bu çatışmada önemli bir rol oynayacağı kesin gibi. Lucy'nin yolculuğu onu Fallout'taki en acımasız gruplardan biri olan Sezar'ın lejyonuna götürüyor. Temelde Julius Caesar'dan esinlenen teknoloji karşıtı ve kölelik yanlısı bu grup, Lucy için hiç de iyiye işaret değil. Liderleri olabilecek altın defne yaprağı takan birini yerinde bir şekilde Sezar adını taşıyan birini göreceğiz. Bu karşılaşma Lucy'nin çorak arazinin en vahşi gerçekleriyle yüzleştiği anlardan biri olacak. Fragman ayrıca New Vegas'a özgü pek çok detay sunuyor. Atomic Wrangler Casino'dan düşen bir ghoul görmek, dizinin oyundaki çoğu oyuncunun izlediği yolu takip edeceğini doğruluyor. Ayrıca Elvis ve bin dokuz yüz ellilerin Greaser tarzından büyük ölçüde esinlenmiş küçük Kings grubunun ghoul'ları ve Lucy'nin onlara ateş ettiği bir sahne var. Bu, dizinin oyunun kültürel referanslarına ne kadar sadık kaldığını gösteriyor. Lucy'nin tüfeğinden bir mermiyi boşalttığı ağır çekim sahnedeki V A T sistemine yapılan küçük gönderme ise hayranları sevindirecek bir detay. Kasa sırları da derinleşiyor. Radyasyonlu hamam böcekleriyle enfekte olmuş gibi görünen bir başka kasaya, otuz birinci kasaya dair bir doğrulama daha var. Arkadaki onuncu seviye tabelasına ve asansörlere dikkat edin. Belki de Hank'in tesadüfen bulduğu kasa budur.
Lucy'nin kardeşi Norm'u geçen sezon yayınlanan Prime Video fotoğraflarından otuz birinci kasa üniformaları giymiş diğerlerinin önünde görebiliyoruz. Norm'un otuz üçüncü kasadaki her gözetmenin otuz birinci kasadan geldiğini keşfettiğini hatırlayın. otuz birinci kasanın Vault-Tec yöneticilerinin kendi kasalarına atanana kadar gözetmen olmayı öğrendikleri bir eğitim kasası olması mümkün. Bu Hank'in neden oraya gittiğini açıklayabilir ve belki de Lucy'nin annesi Barb'ın kaderiyle ilgili ipuçlarını da orada bulacağız. Zira Barb'ın da bir Vault-Tec çalışanı olarak bu kasalardan birinde dondurulmuş olması kuvvetle muhtemel. Çorak arazinin tehlikeleri de artıyor. Fragmanda iğrenç bir örümcek canavarının havalı bir akrep gibi görünen bir şeyi yediğini görüyoruz. Bu yeni ve daha korkunç mutant türlerinin geleceğine işaret ediyor. Ancak en büyük sürpriz Fallout evreninin en korkulan yaratıklarından biri olan gerçek bir ölüm pençesine ilk kez tanık olmamız. Birinci sezonun sonunda bir ölüm pençesi kafatasıyla ima edilen bu acımasız düşman nihayet tüm ihtişamıyla karşımızda. Lucy ve Ghoul tam da bir ölüm pençesinin içine düşmüş gibi görünüyorlar. New Vegas'ı çevreleyen duvarlara doğru koştukları sahne, içeri girmek için bu dış çevreden geçmeleri gerektiğini ve bir ölüm pençesi tarafından kovalanmaktan daha iyi bir motivasyon olamayacağını gösteriyor. Fallout ikinci sezon fragmanı bizleri hem geçmişin karanlık sırlarına hem de çorak arazinin acımasız gerçeklerine doğru sürükleyecek destansı bir maceranın habercisi. Lucy'nin babasına karşı beslediği karmaşık duygular, Ghoul'un karısının kayboluşunun ardındaki gerçeği arayışı ve Maximus'un kardeşlik içindeki yükselişi karakter odaklı bir anlatımın müjdesini veriyor. New Vegas'ın ikonik atmosferi, yeni düşmanlar ve Vault-Tec'in insanlık dışı deneylerinin derinleşen gizemi bizi ekranlara kilitleyecek gibi duruyor. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Gelecek sezon için çok heyecanlıyım. Peki sizce neler olacak? Fragmanda gözünüzden kaçan veya benim atladığım bir şeyler var mı? Düşüncelerinizi ve teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda duymak için sabırsızlanıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.